Kim bir mümini kasten öldürürse onun cezası içinde ebediyen kalacağı cehennemdir. Allah ona gazap etmiş, onu lanetlemiş ve onun için büyük bir azap hazırlamıştır. Nisa suresi 90. ayet, 93. ayet. Sevgili kardeşlerim, bir Müslümanı sen öldürme yetkisini kimden alıyorsun? Bir tane senin gibi şalvarı bozuk bir adamla oturup işte sen kimsin ki içtihat edecek? Sen nesin? Artı kim bir cana kıymamış ya da yeryüzünde bozgunculuk yapmamış olan bir canı öldürürse sanki bütün insanları öldürmüş gibidir. Kim de onu yaşatırsa bütün insanları yaşatmış olur. Bu da ayeti kerime. Maide suresi 32. Mümin erkekler ve mümin kadınlar birbirlerinin velileridir. Yani Müslümanlar birbirinin hamisidir. Birbirini korumaya mecburdur. İyiliği emreder, kötülükten sakındırırlar. İşte Allah'ın kendilerine rahmet edeceği kimseler de bunlardır. Yani beni koruyan, seni koruyan Allah'ın rahmet edeceği insan budur. Kardeşlerimi, arkadaşlarımı, dostlar, yani mümini müminatı, Müslümü Müslümatı koruyan Allah'ın rahmet ettiği insandır. Müminlere şefkat ve tevazu kanadını indir. Bir başka ayet. Şüphesiz müminler ancak kardeştir. Müminler müminleri bırakıp kafirleri dost edinmesinler. Kim bunu yaparsa artık onun Allah ile hiçbir bağı kalmamıştır. Ali İmran 28. Tekrar ediyorum. Müminleri bırakıp da kafirleri dost edinir. Kim de bunu yaparsa Allah ile onun hiçbir bağı kalmaz. Yok olur. Anlıyorsunuz değil mi? Tabi şimdi sen Müslümanı terk eder, adamla beraber olursan namluyu da Müslümana çevirirsin. Niye? Allah beyan ediyor, Müslümanla Allah'la alakan kalmadı da ondan. Bela bundan büyüğü olmaz arkadaşlar. En büyük bela da budur. Diğer bir ayeti kerime, affedersiniz, hadis. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez. Ona ihanet etmez. Ona yalan söylemez. Onu düşmana teslim etmez. Onu yardımsız bırakmaz. Yardıma ihtiyacı var. Ha, onu bırakmaz.
Müslümanın diğer Müslümana ırzı, malı ve kanı haramdır. Kim buyuruyor? Allah'ın sevgilisi. Buhari, Müslim, Tirmizi hadis. Hepsi kaynakları bende var sevgili kardeşlerim. Peygamberimiz veda haccında Arafat hutbesi irad ederken şöyle buyurur. Şüphesiz sizin kanlarınız ve mallarınız bu gününüzün, bu ayınızın ve bu beldenizin haram olduğu gibi birbirini haramdır. Yani her Müslümanın Müslümana kanı haramdır, malı haramdır, namusu, her şey haramdır. Onu Müslüman korumakla mükelleftir. Bu kimin beyanı? Allah sevgilisinin. Buhari, efendim, Müslim, Tirmizi. Müminlerin kanı eşittir. Onlar içlerinden en avamının bile verdiği emana uyarlar. Haberiniz olsun, mümin kafir mukabilinde öldürülmez. Kim bir cinayet işlerse sorumluluğu kendine aittir. Kim bir cinayet işler veya cani himaye ederse Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların laneti onun üzerine olsun. Ebu Davud ve Nesai hadisleri. Arkadaşlar hadisler çok. Bir iki tane daha okuyayım ve sizi de saat 1'e geliyor. Kim La ilahe illallah Muhammed Resulullah derse artık onların kanları ve malları haram olur. Onları, kanları Allah'ın emanı altındadır. Allah'ın korumasında olmasına rağmen eğer sen buna canına, malına vesair efendim değerlerine tecavüz edersen Allah'ın hududuna, hukukuna aykırı hareket etmiş olur, katil olmuş olursun. Dikkat ediniz. Mümini öldürmek kafirin işidir. Mümine sövmek fasıkların işidir.
Bir müminin kardeşini 3 günden fazla konuşmayarak terk etmesi de helal değildir. Şimdi İslam böyle bir hukuk geliştirmişken kalkıp da Müslümanların arasını açanlar çeşitli bahanelerle canına, malına, namusuna, iffetine, izzetine, haysiyetine kastedenlerin İslam'la, Müslümanla, Allah'a kullukla zerre kadar alakası yoktur. Bunu böyle bilmiş olalım.